Evet, e, bugün maça başlarken kazanmak için sahaya çıktık. Oyunda da aslında pozisyonda bulduk iki tane ama atamadık. Arkasından rakibin geldiği ilk pozisyonda golü yedik. Ondan sonra tekrar hücum ettiğimizde yine rakipten gol yedik. Yani rakip geldiği her pozisyonda golü attı. Şanssızlık var denebilir, her şey denebilir ama maç öyle bir sürprizle bitti. Öyle bir mucizeler oldu ki oynadığımız oyunun karşılığını alamadık. Rakip de elinden gelen gayreti gösterdi, iyi savaştı ama o beklediğinden fazla puan aldı. Biz beklediğimizi alamadık. Yani pozisyonlara bakarsak işte ilk yarı pozisyon verdik. Ortadan delindik zaten. Ee, ama ikinci yarı daha orada baskı, önde de defansa da baskı yaparak zaten onlar da düşmüştü, tempo düşmüştü. Etkili ataklarımız vardı. Pozisyonları da bulduk, atabilirdik yani yine de. Olmadı. Rakibin işte ikinci yarı uzun topları vardı. Onda bir iki tanesinin dışında öyle tehlike olmadı ama ilk yarı her geldiğinde tehlike oldu. Çok da rahat geldi. Onu önde karşılayamadığımız için de biraz oldu. Ortada da önde de karşılayamadık. Ama e, bugünkü oyun itibariyle oyuncuların e, üç günde bir maç oynamasının sebebi ne olursa olsun elinden gelen gayreti gösterdi. Kazanmak için uğraştılar. Seyirci de destek oldu. Sadece e, hak ettiğimiz sonucu atamadığımız goller ve yediğimiz basit gollerle kaybettik. Yani hücum teşebbüsü olsun, pozisyon bulmamız olsun. Ya bir maçta bu kadar pozisyon bulunur. Ha daha da fazla bulmalıydık. Hiç gelmemesi lazım denebilir ama bu haliyle de kazanılması gereken bir maçta üç puan kaybettik. Üzgünüz. Çünkü bütün emekler heba oldu. Bir de tabii e, yıpranmalar da oluyor. Olacak yani şimdi Perşembe'ye dönüp hazırlanmamız gerekiyor.
Fatih Doğan.
Sağlık görevlinin olduğunu görmedim ama bir şey bilmiyorum yani. Ne, oyunda mı oldu?
Bir müdahalesi oldu, evet.
Hızlı hareket ettikleri için oyuncuyu sedyeyle çıkaramadılar. Bayağı uzun sürdü. O altmış dördüncü dakikada Bahadır'ı.
Hı hı.
Orada sağlık görevlileri uyardı, artık çıkarın artık dendi.
Şimdi aslında söylemeye çalıştığım şey zaten benim de ilgiliydi. Yani o kadar bunlarla ilgili konuşuyoruz ki aynı şeyi biliyor, o kadar sakin ol diyor. Ya yaptığın zaten sakin olmamak için yapılan şey. Ben kendimle de ilgili söyledim. Yani önümde duruyor, adam çıkıyor, yatıyor, yatıyor, sonra bakıyor, sonra çıkıyor, bir daha yapıyor. Oyuncu da ister istemez sinirleniyor. Yani çünkü doğru bir şey değil ama sinirleniyorsun. Yani sahanın dışında oyunu e, olumsuz etkileyen faktörler bu tip oyundaysa etkilenebilir. Ha, konuşmaması lazım. Bu sefer hakemle konuşuyorlar. E, konuştuğu zaman bizim de aleyhimize oluyor. O zaman çabuk oynat diyor. O zaman tamam diyor, yazıyorum diyor. Bunlar bir şey. Bunlara daha soğukkanlı olmak lazım. Ama aynı şeyi biz yapsak inanın daha fazla üstümüze gelirdi. Ben onu söyleyeyim. Nasıl? Ha, Utku ile ilgili şanssız bir maç yaşadı. Onun için de şanssız bir maç oldu. Çünkü e, ilk maçına çıktı. Yani beklemeyen goller oldu. E, şanssız da goller. Bir tanesi çarptı, diğeri işte aldı. Yani gol yemeseydi onun için de iyi olabilirdi. Onlardan da üzüldük yani. Çünkü üç iki biten maçta bir de baskılı oynadığın, her an pozisyon yakaladığın maçta, her gelen pozisyonda da gol yemek üzüntü verici. Ama bunları yaşayacak. Hiç, hiç üzülmesine gerek yok.
Gol yenebilir. Bu belki ilerisi için onun için daha iyi tecrübe olur.
Kenan Başaran.
E, sezon başında demiştiniz ki ben geçen yıl istedim ama alamamıştık. Yine Burak'ın ismi geçiyor hocam. Ne söylemek istersiniz? Bir de Ricardo ile Tolgay oyundan çıkarken biraz üzgünlerdi. Hiç konuştunuz mu kendileriyle? Teşekkür ederim hocam.
Ya oyuncuların çıkışında e, ya üzülmeleri gayet normal. Yani bir anlık yapıyorsa hareketini çok önemli değil ama ruhunda varsa o zaman takımda yeri yok demektir yani zaten. Onlar önemli şeyler değil. Yani önemli olan niyetinin kötü olmaması. Diğer konularla ilgili konuşacak bir şey yok. Zaten onları kapattık biz. Yani mali konular, transferler, bunlarla ilgili konuşacak adam yok. Saha ile ilgili sorarsanız cevap veririm.
Kevser'ime.
Kevser Şahin, futbolarena nokta com.
Panik değil, hızlı oynamak gerekiyor. Biz tempolu ve hızlı oynamak gerekiyor. Rakip kapandığı zaman bunun için etkili pozisyon, gol bulsak daha rahat olurdu ama şimdi ilk, ilk yarıda da ikinci yarıda da sinirlenme sebebi hakem. Ben mesela sakin kalmaya çalışıyorum. Hakeme söylüyorum kardeşim adam sakat. Dışarı çıkıyor iyi. Sakat çıkıyor. Sakat çıkıyor. E siz de üç dakika veriyorsunuz ilk yarı. İ, ikinci yarı yedi dakika vermek için değil. on beş dakika versen yetmez. Benim için mesele durup zaman vermesi değil. Ya oyun hızlanıyor. Adam oyunu zaman, zaman geçiriyor. seksende eğer sarı kartı veriyorsan ilk yarıda niye vermiyorsun? Bizim önümüzde iki tane pozisyon var. Faul veriyorsun lehimize oyun biterken. Orada ondan daha bariz iki defa Larin'e yapan penaltı o zaman. Eğer faulse o. Buradaki faulse ben onu niye verdi, ver, açtınız diye niye verdi, vermeyebilir. Ama oyunu niye yönetmiyorsun? Niye ağırlaştırıyorsun? Sarı kart yazıyor sanki mektup yazıyor. Ya bu kadar yavaş mı yazılır ya? Hakemin niyeti kötüdür diye demiyorum. Geçen sene de geldi bize attığımız gole faul verdi adam ya. iki bin yirmi yine Antalya maçıydı. Ama kötü niyetinde yaptığında değil. Bu kadar futbol oynamayla oynayanla oynamayanı aynı kefeye koymayan hakemi anlatıyorsun. Aynı şey. Hocam elini kaldır. Kaldırmıyorum tamam söylüyorum yani. Şunu görmüyor musunuz? Yani bu zaman geçirmeyi. Niye kaleciye seksende sarı kart gösteriyorsun? İlk yarı yaparken bu hata değil mi ya zaman geçirme? Adam yatıyor, kalkıyor hemen giriyor sahaya. Bir daha yatıp kalkıyor giriyor. Ya bu futbolu artık oynatacaksanız o zaman ne VAR'a ihtiyaç var ne bir şeye ihtiyaç var. Yani zaman geçirir tabii oyuncu. Sen de oyuna müdahale edeceksin yani. Niye başlatmıyorsun oyunu? Sonradan on beş dakikada versen fark etmez. Çünkü oyunun hızını, temposunu düşürdüğü zaman zaten rakip istediğini almış oluyor. Dinlenip dinleyip dinleyip oluyor. Yani hakem bölümüyle ilgili dersen ama sadece hakeme bağlayıp oyun yavaş oynadı diye söylemek istemiyorum. Bugün şanssızlık, haksızlık, yanlışlık hepsi birden oldu. Futbol mucize vurdu, çarptı adamın sırtına gitti. İlk pozisyon oraya atarken bizim oyuncunun kafasından gitti. Offside mıdır bilmiyorum. Kuralı o kadar fazla bilmiyorum. Yani bizim oyuncudan gitti diyorlar. Sordum diyor ki biz sizin oyuncudan gitti ama topu o tarafa atıyor. Aynı oyuncuya doğru atıyor. Vurup da gittiği zaman offside olan Benim bildiğim offside'dır diye yediğimiz ilk gol. Elini aldığını falan tam göremedim çünkü bir defa seyretmişimdi. Bir şey diyemem. Yani onu vermedi, onu verdi, penaltılarını verdi, şunu verdi deyip de kendimizi kandıracak değiliz. Biz bu halimizden daha iyi oynayabiliriz. Ha bu yorgunluk üç günde falan ama bugünkü maç bu oyunla kazanılmalıydı. Yediğimiz goller çok basit, kaçırdığımız goller çok basit. Onun için e, futbol adına hayal kırıklığı diye ama sonucuna, sonuç olarak bir hayal kırıklığı yaşıyoruz. Üzgünüz.
Sercan Dikme.
Hocam.
Dakikada yerden getirdi ve Babel'in kafasıyla gole yaklaştınız ama bu anlamda oyun anlayışında oyuncular fazla mı bir ezber oyun oynadılar? Yani rakibin biraz yere indirseniz.
Şimdi arkadaşlar şu var. Sonuç üç iki olduktan sonra sen ne anlatırsan anlat, ben ne anlatırsam anlatayım. Herkes anladığı şekilde yorumluyor. Şimdi bir tanesi diyor ki kulübe böyle yaptı, şöyle yaptı diyor. İsmini söyle diyorum ya. İsmi, ismi söyle. Demin de konuşuyordu. Yani de ki Şenol Hoca hata yaptı. Nedir mesela? Niye bir daha dışarı aldı? E, Vida'nın da sakatlığı var. Biz de mağlubuz. Ne yapacaktık yani? Vida'yla mı devam edecektik? Sen de haklısın yani. Doğru. Öyle yapmamamız lazım. İşte niye Larin'i ortaya aldı? O yorumlar olacak. Atsaydı Larin golü, vurdu, işte çekti, bilmem neler oldu. İki tane penaltı pozisyonu oldu. Pres yaptı rakibi. Biz ilk yarı rakip stoperde de rahat oynadı. Ortadan da rahat geldi. İkinci yarı hiç çıkamadılar. Yoruldular da tabii biraz da ama biz de baskı yaptık. Dolayısıyla bize göre iyi ama dışarıdan bakarak olumsuz söylenebilir. Onun için sizin yorumlarınızı yazın ama bizle ilgili bir olumsuzluk yok. Bugünkü maç goller olsa, yani yediğimiz gollere bakın, kaçan gollere bakın attıklarımız dışında. Şimdi uzun top attık ilk yarı döndük, kafayla dönen topu gol attık. Yani o kadar getirdiğimiz topları atamadık. Yani Ozi'nin ilk başta, Babel'in sonraki pozisyonu, Aslan iki sıfır maç. Onun için yani o olmadıktan sonra, böyle olduktan sonra ben diyecek bir şeyim yok. Ben kendi takım için söylüyorum. Oyuncular elinden gelen gayreti gösterdi. Şanssızlık, haksızlık, yanlışlıklarımız da var. Tabii bunlar da daha dikkat. Adam gelirken karşıda. Ya yanında gidiyorsun, oyuncuyu bırakıyorsun. Yanlış. Dönen topu alacaksın. İşte ne bileyim biraz daha önde basacaksın. Rakip senin kalene hiç gelmeyecek. Bunları da çalışacağız. Ama bu haliyle de bile kazanılması gereken maçtı. Yani bu haliyle Antalya kazandığı zaman normalse biz de bu halimizde bazen böyle maç kazanacağız. Olacak demek ki böyle bir şey.
Buyurun.
Milli Gazete Uğur Şen. Avrupa'da bu konuda lider, ortalama kırk bir orta.
Yani ortanın isabeti kadar vuruş tabii önce arka direğe. Öyle gol de atıyorsun bazen atamıyorsun yani. İşte tabii onları e, beceri, ortanın kalitesi. Attığımız mesela Ricardo'nun attığı, Pepe'nin vurduğunda temiz ona benzer vuruşlar oldu. Direğe vurdu, gol olmadı. Oluyor yani. Onun için söylenecek bir şey yok. Çalışmaya devam edeceksin. Yapacak bir şey. Eldeki oyuncularla en iyisini almaya çalışacaksın. Bugün de öyle yapmaya çalıştık ama dediğim gibi yani goller de geldi. Gelebilecek golleri de kaçırdık. Yani net pozisyonları kaçırdık. Attığımız ilk gol mesela uzun top, dönen top, kaleci döndü attık golü. Yani o çok iyi hazırlanarak olan bir gol değil ama bazen öyle oluyor. Bazen seken topa vuramıyorsun. İşte altı pasta oldu, birkaç tane de öyle oldu. Biraz Yani topla çok haşır neşir rahat değildik. Yani toplarla buluştuğumuz zaman şutlarda Ryan Babel olsun, Negredo olsun, Larin daha sonra olsun, işte Ozi yakaladı olmadı. Ricardo yine aynı şekilde. Yani orada pozisyonlar vardı ama goller olmadı. Ya onun için e, olanlar üzerinden gidersek e, bunları çalışmayla yapabilirsiniz veya becerili oyuncuların yeteneğini kullanmayla olur. Bunu zaman zaman yapamadık zaten. Olsa bunları konuşmayacağım. Rakip geldi, şut attı, çarptı oyuncusuna gol oldu. Ne diyeyim?
Bunu aradınız mı? Yani bu maçta oyna, olsaydı e, bir hamle oyuncusu olarak sahaya sürmeyi düşünür müydünüz Lens'i yine?
Ee, sakattı. Zaten bugün idmana çıktı. Yani yeni çıktı, test etti. Normal ama yani bir oyuncu kaleciyle, santraforla, sağ bekle açıklanacak bir maç değil. Çünkü koysak onu belki yine aynı şey olacaktı. Yani e, kazanmak için yeteri kadar pozisyon bulduk. Kaybetmemiz gereken kadar az pozisyon verdik. Ama kaybetmek kadar, yani kaybetmememiz gereken kadar az pozisyon verdik ama gelen her pozisyon hemen hemen gol oldu. Belki ikinci yarıda bir tane daha geldi ki rakip o kadar gelecek zaten.
Teşekkürler.
Başka?
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.